Diyorum. Aman bakalım ne oynasam. Ben bunu oynamak istiyorum.
Gol gol oynayacağız.
İlk video izleyenler bilir takımımı. İlk yarı bitsin. Önemli anları size göstereceğim. İlk gole kadar size göstereceğim oyunu. Şarjım 15 kaldı. Neyse. Hadi bismillah. Kim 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 kim? Belçika çıktı arkadaşlar. Haaland kesin. Bu kadar. Şöyle kalsın, şakayı seviyorum. Mustafa ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar yine aynı gün Mustafa var yanımda. Hadi hadi cimbom cimbom Galatasaray cimbom Galatasaray.
Ahmet gol gol mu oynayacağız?
İlk yarı ben oynayayım.
Tamam.
İkinci ilk yarı bitene kadar sen oyna. İlk yarı ilk gol olana kadar arkadaşlar golü oynatacağım. Sonra video durdurup Mustafa'ya vereceğim. O da ilk gol olana kadar oynayacak. Sonra Dembele işte.
Ahmet Dembele kim?
Van Dijk. Van Dijk yani. Haaland, Scholes oynadı. Scholes, Messi. Messi. Orada Neymar Junior, Neymar, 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 Courtois. Kaleye Real Madrid gibi ölmesin yine Liverpool Real Madrid maçı gibi.
Bak tut tut Kurtis'in hareketi.
Şimdi Scholes. Oğlum Neymar, Neymar. Şaka oynadı şaka. Şaka. Neymar. Uy arkadaşlar gördün mü? Gördünüz mü? Çok iyiydi.
Bu videoya en az 5 like gelir yine.
Aynen. Çok hedef çok büyütmeyelim arkadaşlar. Şimdi ne?
Çünkü daha yeni daha yeni açtık kanalı.
Oha Messi. Çüş. Aynen. İlk video bu video bitsin bakacağız. Kaç kişi izlemiş? Biz bu arada arkadaşlar like'a falan bakmıyoruz. İzlenmeye bakıyoruz. Neyse onu bunu boş ver. İlk video olduğu için kısa olacak. İkinci video olduğu için kısa olabilir. En fazla 10 dakika olur. Aha. Rüdiger orada kaptı. Ndombele. Hocam hocam penaltı hocam. Hernandez. <laughs> Neymar Junior. Haaland.
Öyle.
Haaland. Handi Handi. Haaland.
Scholes.
Arkadaşlar Scholes'u biz çok seviyoruz. Böyle free kick olur. Güzel oynuyor yani.
Evet.
Mustafa ile bayağı beğendik Scholes'u. Lan. Ne oluyor lan? Öyle hayat ne ettin bize?
Ne oluyor?
Şimdi.
Gol yiyeceğiz lan.
Yok lan ben gol yemem. Arkadaşlar burada profesyonel oynamıyoruz. Orta seviye oynuyoruz. Haberiniz olsun yani. Kolay oynamıyoruz.
Scholes.
Aynen hocam.
Hernandez. Neymar.
YZ'ye karşı oynuyoruz ama işte ama adam orta seviye.
Hernandez Messi gole gidiyor.
Messi, Lionel
Ne oldu lan?
Messi çok güzel vurdu ama Courtois Liverpool maçı gibi kale ölecek mi acaba?
Mantıklı.
Şimdi Messi içeri ortaya mı atacak acaba? Yoksa kısa vuruş mu yapacak? Şş, şş, tamam mı arkadaşlar? Şş, sessizce.
Scholes.
Scholes, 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 Scholes.
At. Scholes nasıl? Bu arada Scholes çok güzel falsoları var.
Arkadaşlar çok güzel bu. Aynen, ben bu o yüzden bu seviyorum. 96 gen olduğu için. Bu arada ilk takipçimle vs atacağım arkadaşlar. Ona ID'mi verip ilk takipçimle vs geliyor. Hocam. Leblebi. Şimdi Messi. Oha, Messi nereye attın? Neyse.
Fernandez'le atacağız galiba.
Hernandez orada. Allah Allah.
Scholes, Scholes.
Scholes. Scholes. Yeter lan kurtar.
Bak bir oldu, iki oldu, üç oldu, girmedi.
He ya, 10 tane var mı da şutum? Van Dijk orada topu keser mi? Mükemmel kesti. Haaland'a doğru. Haaland orada şakayı. Bizim hep oynadığımız adam Scholes forvet oluyor ya. Şimdi şaka, şaka, şaka.
Var mı? Bize şaka mı yapıyorsun?
Arkadaşlar o zaman ilk yarı bitsin. Zaten bitti zaten, bir şey yapmadı. İlk yarı bitsin, Mustafa bir tane gol atana kadar. Hadi bismillah.
Ben gol atarsam
Gole bakın arkadaşlar. <laughs> O zaman Mustafa'nın golünü gösterelim mi? Bence göstermeyelim. Sadece Mustafa'nın golünü gösterelim. Dakikasını göstermeyelim. O zaman burada video bitsin. Sabahtan beri atamadık golü. Şimdi 2 dakikada 2 gol attık. Neymar şaka gol sevinç yapıyor.
Ben de ilk ara.
Bak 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 bak.
Diye.
Çok çok beleşçi bir gol değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar şu anda bir tane gol atabildim sadece.
Bir tane golü ben attım. Ben 3 tane gol attım. Mustafa bir tane attı. Ne oldu lan orada? Haaland, Haaland, hani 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 han. Bitti arkadaşlar maç. Şimdi bakalım.
Video çok uzun oldu.
5 dakika olmuş, uzun değil o kadar ya. 20 şutumuz var arkadaşlar. 20 tane şut ne ya? Oyuncu derecelerinden Kurta. Tabi yani tabi. Bizde kim?
Messi.
Messi. İyi.
Birisi o kadar da şey yapmadı ama.
Aynen. Bakalım şimdi. Ne yapacak biz oyun?
Oyuncu basabiliyor muyuz bu arada?
Boş ver, oyuncu basmayalım. Arkadaşlar o zaman video burada bitsin. Üçüncü videoda belki şimdi bir daha yapabiliriz. Şunları bir toplayalım.
Bir sürü şey bozuldu oyuncu basma.
100 tane. O zaman arkadaşlar sizin için ilk takipçime özel video çekeceğim. Kapışma videosu. O zaman burada video bitsin. Hadi görüşürüz.